Bahane.
Her boku sen biliyorsun. Değişelim makineyi, ben oraya gideyim.
Niye abi, Kubilay gelsin devam etsin abi. Adam yapıyor normal.
Niye abicim Kubilay gelsin?
E normal yapıyor çünkü adam.
Hasan ulan. Gözümü sikerim ha.
Ne var?
Göt göt konuşuyorsun, beni ayar etme.
14 lan.
En son öyle oldu abi, en son.
11, 11,
Yarım bırakma abi. Bir başladığın yeri dümdüz komple bitir ya.
Oğlum sen arıza mısın ya?
12, 13,
Patron mu kesildin başıma amına koyayım?
Abi ben bak
11.
Sana ne lan?
ben temizleyeceğim oraları amına koyayım.
Git kendi yerini yap. Allah Allah. Sinir etme beni. Yarım bırakıyorsun ya. Yarrak kafalı. Ben buradan görmüyor musun? Şeyi yapamıyorum. İkide bir şey kopuyor.
Yapamıyorsan bırakacaksın, oturacaksın oraya amına koyayım. Yapan birine geçecek amına koyayım.
Oğlum sen arıza mısın? Tipin mi öyle ya?
Ne var abi? Ne var?
Polemiğe girme, ben de sinir etme.
Yapamıyorsan amına koyayım geç otur, yapamıyorum.
Oğlum kim diyor yapamıyorum diye ya?
Geç başka.
Sen niye böyle cins cins konuşuyorsun? Sen düne kadar yapıyor muydun? At yara. Çok biliyorsan gel yap hadi. Gel göreyim.
Abi sen kendin diyorsun ya amına koyayım yapamıyorum durmadan şey değiştiriyorum diye.
Ulan sikik öyle bir yere denk geldi ki diyorum.
Kendin diyorsun amına koyayım.
Kesmiyor kesmiyor. Traktör zor şey yapar. Sen ne çekiyorsun lan sikik?
Kendi halinize gülün diye sonra.
Yapamadığın yeri geç amına koyayım, dümdüz ileri git amına koyayım.
Ulan geçtiğim yere de diyorsun niye yapmadın diyorsun. Yarım bıraktın diyorsun. Baksana. Her şeyi biliyorsun ya.
Yasin ne oldu sana yavrum?
4 kere amına kodumun ağacında şey koparıyor. Sanki ben meraklıyım ama.
Niye neden bu kadar gerginsin sen? Sikişmiyorsun değil mi onlar?